Aksaray'da kontrolden çıkan ATV'nin şarampole takla atması sonucu sürücü hayatını kaybetti. Kaza Aksaray'ın Güzelyurt ilçesine bağlı Ilısu Köyü yolunda yaşandı. Edinilen bilgiye göre Güzelyurt ilçesinde yaşayan ve ilçe devlet hastanesinde güvenlik görevlisi olarak çalışan 44 yaşındaki Abdullah Özer, Ihlara beldesinde kendisine ait 68 DN 414 plakalı ATV ile yaptığı gezinin ardından Ilısu Köy yolu üzerinden Güzelyurt ilçesi istikametine yola çıktı. Ilısu Köy yolunda seyrederken aniden direksiyon hakimiyetini kaybeden Özer'in kullandığı ATV kontrolden çıkarak şarampole takla attı. ATV'nin hurdaya döndüğü kazada Özer ağır yaralanırken yoldan geçen ve kazayı gören diğer araç sürücüleri durumu hemen 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralıya ilk müdahaleyi olay yerinde yaptıktan sonra ambulansla Güzelyurt İlçe Devlet Hastanesi acil servisine kaldırmak üzere yola çıktı. ATV sürücüsü Özer yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayıp ambulans içinde hayatını kaybetti. Jandarma ekiplerinin inceleme yaptığı kazayla ilgili tahkikat başlatıldı.